Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Sizler Deha dizisinin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Dizimizin hakkındaki düşüncelerinizi, fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Detaylar geldikçe de zaten buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Karga, İmre ve Devran işbirliği tamamen önümüzdeki bölümlerde bizlerin karşısına çıkacaktır. Ve Karga karakteri her ne kadar da güven vermese de tabii ki de Devran onu bir süre kullanmayı düşünüyor açıkçası. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak. Karga'nın buradaki amacı Kuduz'u ve Cesur'u ortadan kaldırmak olacak büyük bir ihtimalle de ve para sevkiyatını düzenlemek. Bakalım Karga bu düzene ne kadar uyacak, işbirliğine ne kadar uyacak bizler de çok merak ediyoruz. Peki sizler Devran ve İmre Karga ile işbirliği yapması hakkında neler söylemek istersiniz? Düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki Deha videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.